Şöyle, süresi yok. Her burun yaşlanma ile birlikte düşer açıkçası. Ameliyat olduktan sonra da o seviyeden düşmeye devam eder tabii ki. Ama yaşlanmakla ne kadar düşecekse o kadar. Hastaların genelde merak ettiği şey anormal bir düşme olur mu, beklenmeyen bir şey olur mu? Bunu tabii öngörmek çok mümkün değil. Düşük bir ihtimal de olsa düşme ihtimali oluyor. Ama genelde rutin biz onu hesaba katarak ameliyat yaptığımız için memnuniyetsizlik oluşturmayacak seviyede bir düşme oluyor. Biraz fazla kaldırıyoruz. İlk 3 ay 1 milim falan her hastada düşme olur. O yüzden biz 1 milim fazla kaldırıyoruz zaten ameliyattan sonra. Yani öngöremediğimiz kısımlar var sonuçta. Tamam, bir ameliyat yapıyoruz ama bir iyileşme süreci var. Bazen istemediğimiz sonuçlar olabiliyor düşük de olsa. Bunu minimuma indirmek için her ne yaparsak yapalım. Öyle bir durum olduğunda en az bir yıl olmak üzere bir yılı bekledikten sonra ikinci bir işlem gerekebiliyor. O da revizyona giriyor zaten.